iki bin kırk yılına geldiğimizde teknolojideki baş döndürücü ilerlemeler sonucu dünyamız bambaşka bir çehreye bürünmüş olacak. İşte bu değişimin en önemli ayakları. CRISPR'la gen düzenleme. Bilim dünyasının yeni gözdesi gen düzenleme, biyoteknolojinin sınırlarını zorlayan devrim niteliğinde bir yöntem. Bu alandaki en gözde teknik olan CRISPR Cas dokuz adeta bir genetik cerrah gibi D N A'yı dilediği yerden kesip biçebiliyor. Bu sayede genetik kodda istenen değişiklikler yapılabiliyor. Bu teknoloji tıp dünyasında çığır açacak gibi görünüyor. Kistik fibrozis, orak hücreli anemi ve kas erimesi gibi genetik hastalıkların tedavisinde umut vaat ediyor. Kanser araştırmalarında da bağışıklık hücrelerini güçlendirerek kanser hücrelerine karşı daha etkili savaşmalarını sağlıyor. Gelecekte neler olacak derseniz gen düzenlemenin daha da ileri gideceğini söyleyebiliriz. Embriyo aşamasında genetik hastalıkları önlemek mümkün olabilir. Hatta ebeveynler çocuklarının fiziksel özelliklerini seçebilir hale gelebilir. Tabii bu durum beraberinde etik tartışmaları da getirecektir. Kişiye özel tıp uygulamaları da cabası. Her bireyin genetik yapısına göre özel tedaviler uygulanabilecek. Bu da tedavilerin etkinliğini artırıp yan etkileri azaltarak sağlık hizmetlerinde çığır açabilir. Tarım alanında da gen düzenleme teknolojisi devrim yaratacak gibi görünüyor. Daha besleyici, daha verimli, hastalıklara ve çevre koşullarına dayanıklı bitkiler üretmek mümkün olabilir. Bu da artan dünya nüfusu ve değişen iklim koşulları karşısında gıda güvenliğini sağlamada can simidi olabilir. Yapay rahim, doğum ve bebek bakımında devrim. Bilim insanları dış rahim ya da yapay rahim dediğimiz teknoloji üzerinde çalışıyor. Bu yeni buluş erken doğan bebeklerin bakımını kökten değiştirebilir. Amaç anne karnındaki ortamı olabildiğince aslına uygun şekilde taklit etmek. Bu teknoloji nasıl çalışıyor? Düşünün ki bir biyolojik torba var. İçi anne karnındaki sıvıya benzer özel bir sıvıyla dolu. Bu sıvı bebeğe besin ve oksijen sağlarken atıkları uzaklaştırıyor. Böylece prematüre bebekler için daha güvenli ve istikrarlı bir ortam yaratılıyor. Bu da onların sağlıklı gelişme şansını artırıyor. Yapay rahmin püf noktası gerçek bir rahmin koşullarını birebir taklit etmek. Sıcaklık, nem, sıvı birleşimi hep aynı kalmalı. Ayrıca bebeği desteklemek ve korumak da çok önemli. Bilim insanları şimdi de annenin plasentasının işlevini taklit etmeye çalışıyor. Böylece bebek büyümek için ihtiyacı olan besinleri ve hormonları alabilecek. Peki gelecekte neler olabilir? Yapay rahimler sadece prematüre bebekler için değil, başka alanlarda da kullanılabilir. Örneğin hamile kalamayan kişiler için bir umut ışığı olabilir. Kısır çiftler, bekar bireyler veya aynı cinsiyetten çiftler için yeni bir seçenek sunulabilir. Dahası bu teknoloji uzay araştırmalarında bile kullanılabilir. İnsanoğlu uzun süreli uzay yolculukları ve başka gezegenlerde koloniler kurmanın hayalini kuruyor. Bu hayali gerçekleştirebilmek için de uzayda güvenli bir şekilde çocuk sahibi olabilmek çok önemli. Yerçekimsiz ortamda normal yoldan hamilelik zor olacağından yapay rahimler bu soruna çözüm olabilir.
Ay ve asteroid madenciliği. iki bin kırk yılına geldiğimizde aydan ve asteroidlerden maden çıkarmak artık hayal olmaktan çıkabilir. Bu uzay ticaretinde çığır açacak bir gelişme olabilir. Önümüzdeki yıllarda bu alan büyük yeniliklere ve zenginliğe kapı aralayabilir. Başlangıçta asteroid madenciliği dünya maden piyasasının küçük bir parçası olacaktır. Ama zamanla uzaydaki kaynakları kullanma teknolojisi geliştikçe ay ve asteroid madenciliğinin önemi artacak gibi görünüyor. Bu heyecan verici gelişmeler borsayı da etkileyebilir. Öyle ki uzay madenciliğinin somut faydaları arttıkça ünlü bir iş adamının iki bin kırktan önce dünyanın ilk trilyoneri olduğunu görebilirsiniz. Füzyon gücü, yeryüzünde minik bir güneş. Füzyon gücü güneşin ve yıldızların enerjisinin kaynağıdır. Bu yüzden bu teknoloji, enerji araştırmalarında hem en umut verici hem de en zorlu alanlardan biri. İki hafif atom çekirdeği birleşip daha ağır bir çekirdek oluşturduğunda inanılmaz miktarda bir enerji açığa çıkar. Araştırmacılar özellikle döteryum ve trityum adı verilen iki hidrojen izotopunun tepkimesine odaklanıyor. Bu tepkime sonucunda helyum, nötron ve bolca enerji elde ediliyor. Öte yandan füzyon için gereken koşullar oldukça zorlu. Milyonlarca dereceye varan sıcaklıklar ve muazzam basınçlar gerekiyor. Bu adeta yeryüzünde minik bir güneş yaratmaya benziyor. Son zamanlarda bu alanda önemli bir gelişme yaşandı. Yüksek sıcaklıkta çalışabilen süper iletken mıknatıslar. Bu mıknatıslar füzyon reaktörlerinde, özellikle de tokamak denilen reaktörlerde çok önemli. Görevi aşırı sıcak plazmayı kontrol altında tutmak ve kararlı hale getirmek. Bu kritik bir nokta. Çünkü füzyon ancak plazma yeterince sıcak ve kararlı olduğunda gerçekleşebiliyor. Geleceğe baktığımızda füzyon gücü sürdürülebilir bir enerji kaynağı olma potansiyelini taşıyor. Şu anki hedef bir füzyon reaktörünün harcadığından daha fazla enerji üretmesini sağlamak. Bu başarıldığında füzyon büyük ölçekli enerji üretimi için gerçek bir seçenek haline gelecek. Füzyonun en büyük artısı çevre dostu olması. Sera gazı salımı yok denecek kadar az ve ortaya çıkan radyoaktif atık hem çok az hem de kısa ömürlü. Bu özellikleriyle füzyon fosil yakıtlara temiz bir alternatif, güneş ve rüzgar gibi yenilenebilir enerji kaynaklarına da değerli bir tamamlayıcı olabilir. Dünyamız artan enerji ihtiyacı ve iklim değişikliğiyle mücadele ederken füzyon gücü bizim için istikrarlı ve güvenilir bir enerji kaynağı olabilir. Neredeyse sınırsız temiz enerji üretme potansiyeliyle geleceğin enerji dünyasında kilit bir oyuncu olacak ve en acil küresel sorunlarımıza umut verici bir çözüm sunacak. Kişiye özel sanal asistanlar. iki bin kırk yılına geldiğimizde gerçekçi sanal asistanlar hayatımızın ayrılmaz bir parçası olacak. Herkesin kendi dijital yardımcısı olacak.
Bu asistanlar G P dört gibi şu anki sistemlerden çok daha gelişmiş dil modelleri kullanacak. Böylece çok daha etkileşimli ve kişiye özel bir deneyim sunabilecekler. Bu sanal asistanlar nasıl çalışacak? Düşünün ki internetteki neredeyse tüm web sitelerinin ve yayınların içeriğini öğrenmiş bir sistem var. Hem metinleri hem de görüntüleri anlayabiliyor. Bu sayede ona sorulan hemen her soruya yanıt verebilecek. Üstelik bu yanıtlar kişiye özel olacak. Yani sizin hedeflerinize, ilgi alanlarınıza ve kariyer planlarınıza göre şekillenecek. Bu akıllı asistanlar bir adım ilerisini düşünüp sizin ne yapmak isteyeceğinizi tahmin edebilecek. Gün boyunca size önerilerde bulunacak. Böylece arama motorlarına uzun uzun cümleler yazmanıza gerek kalmayacak. Bu proaktif yaklaşım günlük işlerinizi halletmeyi ve karar vermeyi çok kolaylaştıracak. Peki bu asistanlar nasıl görünecek? Çoğu sanal ortamda üç boyutlu karakterler olarak karşımıza çıkacaklar. Artırılmış gerçeklik gözlükleri taktığımızda ise hologramlar olarak görebileceğiz onları. En güzeli de ne biliyor musunuz? Bu sanal asistanların kişiliğini, görünüşünü, sesini ve özel yeteneklerini tamamen kendi zevklerinize göre ayarlayabileceksiniz. Böylece dijital çağda size özel, benzersiz ve etkileşimli bir yol arkadaşınız olacak. Karbon nanotüpler. Yıllardır süren araştırmalar nihayet meyvesini veriyor. Karbon nanotüplerin üretimi için yeni bir yöntem geliştirildi ve yakında seri üretime geçilebilir. Peki nedir bu karbon nanotüpler? Düşünün ki karbondan yapılmış, çapı nanometre seviyesinde minicik tüpler var. Bu tüpler tek bir karbon atom tabakasından oluşabildiği gibi içi boş bir silindir oluşturacak şekilde sarsılmaz birçok tabakadan da oluşabilir. İnanılmaz özellikleri var. Binlerce kilometre uzunluğa ulaşabiliyorlar ve çelikten yüz kat daha sağlamlar. Bu mucize malzemenin kullanım alanları hayal gücümüzü zorlayacak kadar geniş. Mesela kurşun geçirmez yelekler, su tutmayan kıyafetler yapılabilir. Otomobiller, uçaklar ve uzay araçları için hafif ama dayanıklı malzemeler üretilebilir. Radyasyondan korunmak için kalkan olarak kullanılabilir. Elektronik cihazlarda yeni nesil transistörler yapılabilir. Hatta su arıtmada bile işe yarayabilir. Bazı bilim insanları daha da ileri gidip karbon nanotüpler sayesinde uzay asansörü gibi bir hayalin gerçeğe dönüşebileceğini söylüyor. Kuantum internet. Kuantum internet, iletişim dünyasında devrim yaratacak bir teknoloji. Klasik radyo dalgaları yerine kuantum sinyalleri kullanarak bilgi aktaran bu teknolojinin en büyük avantajı hacklenmesinin neredeyse imkansız olması. Kuantum internet üzerinden gönderilen veriler bildiğimiz yöntemlerle ele geçirilemeyecek veya engellenemeyecek. iki bin kırk yılına geldiğimizde evinizdeki bilgisayarınızda buluttaki bir kuantum bilgisayara bağlanıp kuantum şifrelemeli mesajlar gönderebilecek veya alabileceksiniz. Bu kuantum teknolojisinin günlük hayatımıza girmesi açısından çok önemli bir adım olacak. Kişisel ve iş hayatımızdaki iletişimimiz çok daha güvenli hale gelecek. Bu hayali gerçeğe dönüştürmek için şimdiden çalışmalar başladı bile. A B D Enerji Bakanlığı ülke çapında bir kuantum internet ağı kurma planlarını açıkladı.
iki bin otuza yaklaşırken bu devrim niteliğindeki ağın ilk örneklerini görebiliriz. Bu güvenli ve hızlı bilgi alışverişinde yepyeni bir çağın başlangıcı olabilir. Zera Scale süper bilgisayar. Bugüne kadar gelmiş geçmiş en güçlü bilgisayarı hayal edin. İşte Zera Scale süper bilgisayar tam olarak o olacak. Bu dev makine iki bin yirmilerin başındaki en hızlı süper bilgisayarlardan tam bir milyon kat daha güçlü olacak. Peki nasıl çalışacak dersiniz? Öncelikle çok büyük veri yığınlarını işlemek üzere tasarlanacak ama asıl ilginç olan kısmı tek bir dev makine olmayacak olması. Milyonlarca daha küçük ve daha az güçlü bilgisayar bir araya gelip hep birlikte çalışarak dev bir hiper bilgisayar oluşturacak. Bu sayede tek bir büyük makineden çok daha güçlü bir sistem ortaya çıkacak. Bu süper bilgisayar karmaşık bilimsel problemleri çözmekten tutun da yapay zeka sistemlerini eğitmeye, iklim değişikliği modellemelerinden yeni ilaçlar geliştirmeye kadar pek çok alanda çığır açıcı gelişmelere öncülük edebilir. Askeri teknolojide çığır açan gelişme. Askeri teknolojide hipersonik füzeler büyük bir atılım olacak. Geleneksel seyir füzeleri saatte sekiz yüz dokuz yüz altmış mil hıza ulaşırken hipersonik füzeler Mach beşi aşabiliyor. Bu da onları geleneksel füzelerden yedi kat, ses hızındansa beş kat daha hızlı kılıyor. Bu olağanüstü hız mevcut savunma sistemleri için ciddi bir meydan okuma olacak. Hipersonik füzelerin bu denli yüksek hızlarda hareket etmesi geleneksel savunma yöntemleriyle engellenmelerini zorlaştırıyor. Bu özellik onlara tespit edilme ve düşürülmekten kaçınma konusunda büyük avantaj sağlıyor. Hipersonik teknoloji geliştirme çalışmaları halen devam ediyor. iki bin yirmi birde Çin'de nükleer kapasiteli bir hipersonik füze testinin başarıyla sonuçlanması bu alandaki ilerlemenin somut bir göstergesi oldu. Dünyanın önde gelen ordularının gözlerini diktiği hipersonik füzelerin büyük askeri güçlerin envanterlerinde giderek daha fazla yer alması bekleniyor. Bu füzelerin yaygınlaşması küresel güvenlik ve askeri strateji üzerinde derin etkiler yaratacak. Hızları ve kaçış yetenekleri nedeniyle mevcut savunma sistemlerinin yeniden gözden geçirilmesi gerekecek. Ülkeler stratejik üstünlüklerini korumak için hipersonik teknolojide bir silahlanma yarışına girebilir. Önümüzdeki yıllarda bu füzelerin geliştirilmesi ve konuşlandırılması askeri sahnenin odak noktası olacak gibi görünüyor. Hizmet robotları. iki bin otuzların ortalarında dünya genelinde hizmet robotlarının sayısının bir milyara ulaşması ve hızla artmaya devam etmesi öngörülüyor. Bu robotlar temel olarak kişisel ve profesyonel olmak üzere iki gruba ayrılıyor. Kişisel robotlar ev kullanımı için tasarlanmış olup robot süpürgeler, çim biçme makineleri, oyuncaklar, kişisel ulaşım araçları ve egzersiz robotları gibi cihazları kapsıyor. Bu robotlar evlerde giderek daha yaygın hale geliyor ve günlük işlerde büyük kolaylık sağlıyor.
Profesyonel hizmet robotları ise ticari amaçlarla kullanılıyor ve genellikle eğitimli personel tarafından yönetiliyor. Bu gruba cerrahi operasyonlarda kullanılan tıbbi robotlar, yangın söndürme robotları, otomatik güvenlik devriyeleri, kamusal alan temizleme makineleri ve teslimat robotları örnek gösterilebilir. Bu robotlar çeşitli sektörlerde verimliliği ve güvenliği artırarak adeta bir devrim yaratacak. Endüstriyel robotlar toplumda, özellikle de üretim alanında önemli bir rol oynasa da sayıca kişisel ve profesyonel hizmet robotları kadar yaygın olmaları beklenmiyor. Yine de imalat sektörü üzerindeki etkileri oldukça büyük. Çok sayıda nesneyi anında tanıyıp, etkileşime girebilen ve müşterilere anlık bilgi sağlayabilen robotların hızla çoğalması, makine öğrenimi, bulut bilişim, bant genişliği ve sensör teknolojisindeki hızlı gelişmeler sayesinde mümkün oluyor. Bu ilerlemeler robotları daha akıllı, çok yönlü ve çeşitli görevleri yerine getirebilir hale getiriyor. Özellikle A B D'de hizmet robotlarının yaygınlaşmasıyla birlikte üretim işlerinin de önemli değişikliklere uğraması bekleniyor. Robotların getirdiği otomasyon ve verimlilik artışı iş piyasasında bir dönüşüme yol açacak gibi görünüyor. Geleneksel üretim işlerinin büyük ölçüde azalması, buna karşılık robot bakımı, programlama ve ilgili alanlarda yeni iş fırsatlarının ortaya çıkması muhtemel. Genomik çağ. Önümüzdeki on yıl içinde teknolojideki gelişmeler D N A testlerini öyle ucuz, hızlı ve kolay erişebilir hale getirecek ki dünya genelinde bir milyardan fazla insanın genomu dizilecek. Bu dünya nüfusunun yaklaşık sekizde birini kapsayan ve genomik alanında çığır açan bir gelişme olacak. Genomik verilerin hacmi YouTube'un tüm video içeriğini bile aşarak exabyte seviyelerine ulaşacak. Bu muazzam veri birikimi, yapay zeka kullanarak bilişsel bozukluklar dahil çeşitli rahatsızlıklarla bağlantılı genleri tespit etme yeteneğimizi büyük ölçüde artıracak. Bir kişinin I Q'sunun yüzde yetmiş beşinin genetik farklılıklardan kaynaklandığı düşünülürse bu genlerin belirlenmesi ve kullanılması önümüzdeki on yıllarda süper zeki insanların ortaya çıkmasında kilit rol oynayabilir. Genomik çağ, insan zekasının potansiyelini açığa çıkararak tıp, bilim ve toplumun genelinde ilerlemenin önünü açmayı vaat ediyor. üç D baskı devrimi. üç D baskı teknolojisi kıyafet üretme ve edinme şeklimizi kökten değiştirerek yaygın bir tüketici teknolojisi haline gelmeye hazırlanıyor. iki bin yirmi sekiz gibi yakın bir gelecekte üç D baskı hızlarının iki bin on dörde kıyasla kırk kat artması bekleniyor. Bu da sadece birkaç kuruşa kıyafet üretmeyi mümkün kılacak. üç D baskılı giysilerdeki bu devrim, üç D yazıcıya sahip herkesin indirebileceği ve basabileceği milyonlarca açık kaynaklı tasarımla desteklenecek. Tasarım ve üretimin bu şekilde demokratikleşmesi, maliyetleri önemli ölçüde düşürme ve çok çeşitli giysi seçeneklerine erişimi artırma potansiyeline sahip.
Neredeyse bedavaya mal olan üç D baskılı kıyafetlerin ortaya çıkması küresel üretimi derinden etkileyebilir. üç D baskı teknolojisi kıyafetlerin yerelde ve talebe göre üretilmesini sağlayarak seri üretime ve uzun tedarik zincirlerine olan ihtiyacı azaltacak. Bu da gelişmekte olan ülkelerdeki atölyelerin ve düşük ücretli fabrika işlerinin azalmasına yol açabilir. üç D baskı teknolojisinin moda endüstrisine entegrasyonu, sürdürülebilirlik, yaratıcılık ve erişebilirlik açısından yeni bir dönem başlatmayı vaat ediyor. üç D baskılı giysiler yaygınlaştıkça daha kişiselleştirilmiş, çevre dostu ve uygun fiyatlı moda seçeneklerinin artışına tanık olacağız. Blok zinciri teknolojisi. Blok zinciri teknolojisi ilk olarak Bitcoin gibi kripto paraların altyapısı olarak ortaya çıksa da artık çok daha geniş bir kullanım alanına sahip. Özünde blok zinciri çok sayıda bilgisayarda işlemleri kaydeden güvenli, şeffaf ve değiştirilemez bir dijital defter sistemidir. Zincirdeki her blok bir dizi işlem içerir ve yeni bir işlem gerçekleştiğinde tüm katılımcıların defterine kaydedilir. Bu yapı geçmiş kayıtların değiştirilmesini neredeyse imkansız kılar. Blok zincirinin kullanım alanları artık sadece finansla sınırlı değil. Örneğin tedarik zinciri yönetiminde şirketlerin ürünlerin üretimini, nakliyesini ve teslimatını şeffaf bir şekilde izlemesini sağlıyor. Oy verme sistemlerinde güvenli ve hileli işlemlere karşı korumalı mekanizmalar sunuyor. Bir diğer önemli gelişme de akıllı sözleşmeler. Bu sözleşmelerde anlaşma şartları doğrudan koda yazılıyor ve kendi kendine yürütüyor. Böylece çeşitli sektörlerdeki karmaşık süreçleri kolaylaştırıyor. Blok zinciri, dijital dünyamızın birçok yönünü değiştirme potansiyeline sahip. Kişisel kimlik güvenliği için dijital kimlikleri yönetmede güvenli ve taklit edilemez bir yöntem sunabilir. Gizliliği artırabilir ve dolandırıcılığı azaltabilir. Nesnelerin internetinde milyarlarca bağlı cihaz arasında güvenli ve verimli iletişim ve otomasyon sağlayabilir. Ayrıca merkezi olmayan finans platformları oluşturarak finansın demokratikleşmesinde önemli bir rol oynayabilir. Geleneksel aracılara ihtiyaç duymadan borç verme, borç alma ve yatırım yapma gibi finansal hizmetler sunabilir. iki yüz terabaytlık sabit diskler. iki bin otuz yılına kadar tüketiciler için yüz terabayt kapasiteli sabit diskler piyasaya sürülecek. Bu artış trendi devam edecek ve iki bin otuz beşe gelindiğinde sıradan bilgisayar kullanıcıları iki yüz terabayt gibi inanılmaz bir depolama alanına sahip sabit disklere erişebilecek. Bu büyük sıçrama ısı destekli manyetik kayıt yani H A M R gibi teknolojilerdeki ilerlemeler sayesinde mümkün olacak. H A M R verilerin disk üzerinde çok daha küçük alanlara yazılmasını sağlayarak depolanabilecek veri miktarını önemli ölçüde artıracak. Bunun yanı sıra sabit disklerde çoklu aktüatörlerin kullanılması okuma ve yazma hızlarını kat kat artırarak bu yüksek kapasiteli diskleri sadece daha büyük değil, aynı zamanda daha hızlı hale getirecek. iki yüz terabaytlık sabit disklerin kullanıma sunulması dijital içeriği saklama ve yönetme şeklimizi kökten değiştirecek. Bu diskler büyük depolama alanı gerektiren sekiz K ve on altı K çözünürlüklü videoları saklayabilecek. Ayrıca sanal gerçeklik, artırılmış gerçeklik, gelişmiş video düzenleme, yapay zeka ve daha birçok teknoloji için gereken uygulamaları ve dosyaları destekleyerek çeşitli alanlarda yeni yaratıcılık ve yenilik seviyelerine kapı aralayacak. Einstein Teleskobu. iki bin kırk yılına kadar faaliyete geçmesi beklenen Einstein Teleskobu, Avrupa Birliği'ndeki araştırma kurumlarının geliştirdiği üçüncü nesil bir yerçekimi dalgası dedektörüdür. Önceki cihazlara kıyasla on kat daha hassas olan bu teleskop, kara delik çarpışmaları, nötron yıldızları, karanlık madde ve diğer kütle çekimsel dalga kaynaklarını çok daha uzak mesafelerden inceleyebilecek. Aynı zamanda Einstein'ın genel görelilik kuramının daha kapsamlı testlerini yapma imkanı sunacak. Mevcut yerçekimi dalgası gözlem evleri evreni yaklaşık on milyar ışık yılı uzaklığa kadar gözlemleyebilirken, Einstein teleskobu çok daha ötelere, ilk yıldız ve galaksilerin oluşmaya başladığı kozmik karanlık çağlara kadar bakabilecek. Bu sayede evrenin erken dönemlerine dair bilgilerimiz önemli ölçüde artacak. Okyanusların eksiksiz haritası. Günümüzde dünya okyanuslarının tabanının sadece yüzde onundan azı ayrıntılı olarak haritalanmış durumda. Bu durum okyanusları dünya üzerindeki en az bilinen alanlardan biri haline getiriyor. Hatta Ay, Mars ve diğer gezegenlerin yüzeyleri hakkında daha fazla bilgiye sahibiz. Bu bilgi eksikliğini gidermek amacıyla Fransa ve Japonya'daki kuruluşlar Seabed iki bin otuz adlı iddialı bir proje üzerinde çalışıyor. Hedefleri iki bin otuz yılına kadar dünyanın tüm okyanus tabanlarının detaylı bir haritasını çıkarmak. Projede çeşitli sensör ve teknolojilerle donatılmış okyanus aşırı seyahat edebilen otonom gemi filoları kullanılacak. Bu gemiler yüzeyin binlerce metre altındaki okyanus tabanını incelemek üzere özel robotlar konuşlandıracak. iki bin otuz yılına kadar büyük ölçüde tamamlanması planlanan proje, okyanus tabanının fiziksel yapısının yanı sıra batık gemiler, düşmüş uçaklar, arkeolojik kalıntılar gibi ilgi çekici şeylerin konumları hakkında benzersiz detaylar sunacak. Seabed iki bin otuz projesi kapsamında oluşturulacak bu ayrıntılı haritalar, deniz dibi madenciliği ve boru hattı denetimi gibi çeşitli ticari uygulamalarda kullanılabilecek. Ayrıca telekomünikasyon kabloları, açık deniz rüzgar çiftlikleri ve gelecekteki ulaşım yöntemleri için okyanus tabanı koşullarının araştırılmasında da çok değerli olacak. Bu projenin tamamlanması, dünyanın okyanuslarını anlama yolunda önemli bir adım olarak insanlığa yeni keşif ve gelişme fırsatları sunacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.